Orhun Türkçesinde zarflar kısmına geldik. Birincisi Orhun Türkçesinde yer zarfları. Orhun Türkçesinde a, dın, garu, ra, ru, da eklerini almış sözcükler yer zarfı olarak kullanılır. Birincisi a, a ekiyle türetilmiş yer zarfları. Üze zarfı, yer zarfı yukarıda üstte, biriye güneyde, yiriye kuzeyde, kuruya geride, batıda anlamlarını vermektedir. Üze kök tenri, asra yağız yer kılındukta, yukarıda üze, yukarıda mavi gök, aşağıda kara toprak yaratıldığında. Bir ye tabgaç bodun yagı ermiş, güneyde Çin halkı düşman imiş şeklinde. Yırya bas kaan tokuz oğuz bodun yogu ermiş kuzeyde. Bakın burada nerede? Yırya kuzeyde ifadesi. Kurya neydi? Geride. Geride gün batısındaki Sogutlar, İranlılar ve Buhara şehri halkından. İkincisi ne dedik? Dın ile yapılanlar, dın eki ile türetilmiş yer zarfları. Ondun doğuya, kurudun batıya veyahut batıdan ifade edilebilir. Bir din güneyde, güneyden. Ondun kaan karu su yorulum, doğuya, Hakan'a doğru orduyla yürüyelim. Kurudun Sogut örti, batıda Soğutlar ayaklandı. Tabgaç birdin yen tek, kıtan ondun yen tek, ben yırtında yan tegeyin. Çinliler güney tarafından birdin şeklinde. Üçüncüsü garu yön gösterme ekiyle türetilmiş yer zarfları. İlgeri ileri, öne doğru, öne doğru, doğuya doğru şeklinde. Kuru garu geriye doğru, batıya doğru. Bir gerü güneye doğru, güneyde. Yır garu kuzeye doğru, kuzeyde. Yok garu veya ikizleşme olabilir. Yok garu yukarı doğru, yük gerü yukarı doğru şeklinde ifade edilebilir. İlgerü şantun yazuka tegi süledim doğuda Şantuk Ovası'na kadar sefer ettim. Bir gerü kün ortasına ru güneyde gün ortasına doğru. Yırgaru gün ortasına ru kuzeyde gece ortasına doğru şeklinde. Yok garu at yete yadagın ıgaç tutunu akturtum yukarı doğru otları yedekleyerek yayan ve ağaçlara tutuna tutuna adırdım. Dördüncüsü ra eki ile türetilmiş yer zarfları. Astra aşağıda altta demek. İçre içeride içinde, taşra dışarıda dışarı, önre ön tarafta ileride doğuda, kisre geride batıda anlamları vermekte. Üze tenri basmasar asra yer telinmeser yukarıda gök delinmedikçe çökmedikçe aşağıda yer delinmedikçe. İçre aşsız taşra tonsuz içeride aşı yiyeceği olmayan dışarıda elbisesi bulunmayan. Taşra yoruyur dışarıya yürüyor.
Önre, kun tuksıkta, doğuda gün doğacak tarafta şeklinde ve beşincisi ru eki ile türetilmiş yer zarfları kiru, geri, geriye doğru, batıya doğru, beru, beri, bu yana şeklinde. Kiru barıgma bardı, geri giden gitti. Anta beruki, Aşok başlık, Soğdak bodun, ondan berideki Aşok başkanlığındaki Soğut halkı şeklinde. F, da eki ile türetilmiş yer zarfları bunta, burada, bu yerde, anta da orada, o yerde şeklinde. Olsuk anta yok kıştığımız orduyu orada yok ettik. Kaan at bunta biz bir timiz. Hakan adını burada biz verdik. Bunta neydi? Burada şeklinde ifade edilir. Bir sonraki videoda da zaman zarfları ve diğer tarz zarfları şeklinde devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.